Şirince'deyiz. Burada bir gece konaklayacağız. Çok güzel bir pansiyon bulduk burada. Bu pansiyonda konaklayacağız. Kırkınca pansiyon. Şu anda Şirince'nin, Şirince'nin sokaklarındayız. Bakın çok sakin buralar. Kırkınca pansiyon şimdi size gösteriyorum. Şu gördüğünüz pansiyon Kırkınca evleri. Bu evde kalacağız. Şu gördüğünüz evde. Çok güzel bir yer. Ee, burada toplamda dört oda var pansiyon. Biz Gül odasında kalacağız. Bakın girişimiz burası. Şöyle gösteriyorum. Böyle sevimli bir yer. Evet, burada yukarıda kahvaltı ediliyor. Yarın sabah kahvaltı etmek için çıkacağız. Giriyoruz şimdi buradan. Böyle bir güzel otantik kapıdan giriyoruz. Dilek odası. Zakkum odası. Ve bizim kalacağımız Gül odası. Burada da böyle bir alt kat var. Neyse, Gül odası. Bakalım girelim, odamız nasılmış. Evet, giriyoruz. Hemen burada harika bir şömine var, bizi karşılıyor. Evet. Bakın odadan girdik. Şurada oturma gruplarımız var.
Çok.
Şöminemiz var. Burada çok güzel bir tablomuz var. Ve buraya dönüyoruz. Yeliz'le dünya.
Tabii ki de iki arkadaş.
Arkada masal uyuyor. Bakın böyle bir odamız var.
Baba bizim ne yaptığımızı da söyle.
Otantik, bakın duvarlarımıza bakın. Çok nasıl buldun kaldığımız yeri?
Bizim ne yaptığımızı da söyle.
Çok güzel, çok otantik.
Baba bizim ne yaptığımızı da söyle.
Otantik. Siz ne yapıyorsunuz?
E?
Kendimize etkinlik tarıyoruz.
Evet. Burası Kırkınca. Biz buraya festival için geldik. Bir gün kalacağız. Buradan Bodrum'a geçeceğiz. E, festivalde bizi Kırkınca pansiyonda ağırlıyorlar. Burası gerçekten çok tatlı bir yer. Tam Şirince köyünün içinde. Bakın şimdi böyle işte şöyle duvarları var. Burada çok güzel bir yatak var böyle. Bakın dolaplara bakın ne kadar güzel. Otantik. Hmm, burada ışık yanıyor mu bakalım. Evet. Işığımızı yaktık. Bakın çok tatlı, otantik bir sandığımız var. Havlularımız. Odanın böyle görüntüsü. Ve şimdi banyomuza bakalım. Evet, burada da minnacık bir banyomuz var. Şöyle. Bakın banyomuzun <laughs> perdede. Evet bakın. Burada da böyle bir lavabomuz var. Çok tatlı. Evet. Şöyle aynadan kendimi de göstereyim size. Hmm. Ufacık bir banyo. Klimalı. Kliması var. Televizyonu var. Gayet güzel. Sabah da kahvaltımızı ediyoruz. Burası yarım pansiyon. Kahvaltımızı edeceğiz. Otantik böyle ahşap çok güzel masalarımız var. Ay şunları da yaksana Yeliz'cim. Yeliz bak burada abajurlarımız var. Yak onları da.
Bak <laughs> abur cubur. Dünyacım abur cubur değil. Evet, yandı. Diğeri nerede? Heh, diğeri de burada. Hemen böyle uyumadan önce bunları da açıyoruz ki böyle lambalarımız yansın. Evet, çok güzel oldu. Klimayı da açarsanız sevinirim. Mutlu olurum artık. Evet, burada biz şimdi uyuyacağız. Sabah kalkıp kahvaltı edeceğiz. Bakalım ee, burayı daha da güzel size gösteririz. Şirince'den günaydın. Harika bir hava var. Çok güzel bir manzara. Şu anda kaldığımız pansiyonun üst katında kahvaltı edeceğiz. Şöyle güzel minik bir yer. Bakın masamız bu. Şimdi birazdan Yeliz geliyor. Ben geldim erkenden. Ee, Yeliz çocuklarla birlikte gelecek. Şirince'de kaldığımız kırkıncı pansiyonda çok güzel bir köy kahvaltısı yapacağız. Gel gel gel. Ah ah ah.
Bunların hepsi bana herhalde.
Hayır kızıma.
Yani ben kızın olduğunu düşünmüyorum ama.
Kızım. Aa, bunun suratı ne olmuş böyle? Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Kızım.
Ay ay ay.
Ne yiyorsun sen?
Bu kız da büyümüş de kahvaltı masalarında otururmuş.
Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun babacığım? Oh.
Sokmuş da sokmuş ekmeği ağzına.
Güzelliğe bak yarabbim. Evet, nasıl beğendin? Rahat uyudun mu?
Vallahi gayet rahattım. Nasıl sabah oldu anlamadım.
Odayı beğendin mi?
Beğendim. Sen Yeliz, Yeliz uyanalım dedin.
Hmm.
Ben daha dedim ki yatalım.
Oo. Ee, peynirleri sana vereyim. Bunları yersin.
Şunları yer. Şu zeytinin doğallığına bakar mısınız? Şunu gösterir misin Onurcuğum yaklaştırıp? Of of of, en sevdiğim. Şuraya bak.
Manzara da güzel mi?
Evet.
Masada yer.
Bak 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 nasıl dillerini çıkartıyor. Süzme yoğurt yiyor. Gel gel gel. Aç ağzını, aç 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 aç. Aç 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 aç. Ham. Ham.
Yaklaştım.
Ham. Ham. Bak bak. <laughs> Ana ve çocukları kahvaltı ettiler. Nereye az ne diyordun az önce?
Bak kar, kartpostala bakıyorum sanki. O kadar güzel ki manzara. Bayıldım bayıldım.
kırkıncı pansiyondayız. kırkıncı butik otel. Ne odada kaldık? Gül odada. Beğendin mi oğlum kaldığımız yeri? Ben çok beğendim. Bence Şirince'ye gelen burada kalabilir.
Kırkınca Evleri ve pansiyonundan ayrılıyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şarap alıp gidiyoruz artık Bodrum'a.
Şarap alacağız evimize. Masal da pek bir güzel, eğlenceli.
Hadi bakalım.
Dünyama bakın, her zamanki gibi çok yakışıklı. Evet, sabah on buçuk. Ee, esnaf yavaş yavaş açmaya başladı.
Gel bakalım.
Biz de sokaklarda dolaşmaya başladık. Şarap alacağız buradan. Şimdi bir mahzene giriyoruz.
Merhaba.
Ee, canım ne şarap bu? Bak istiyorsun?
İstiyorum. Meyveli istiyorum.
Meyve ama ne tadına bakacak mı?
Bir de roz.
Roz.
Ee,
Ben e,
Karadut.
kara.
karadutlu dondurma istiyorum.
Nar, yaban mersini, vişne, şeftali, kavun, elma.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Bakalım başka ne varmış?
Karadut alalım.
Evet, karadut alalım.
İki tane karadut alalım. Tadına bakmaya gerek yok onun.
Sen ne kadar yakışıklısın böyle ya maşallah. Fenerbahçeli misin?
Ne oldu?
Ben de öyle. Bu misket ve sultaniye üzümü çok güzel bir üzüm. O yüzden hani beyaz istemiyorsunuz diye beyazı sevdirecek bir misket var içerisinde.
Evet.
Beyaz.
Sevdin mi?
Çekirdeksiz, e, leblebi büyüklüğünde çok becerikli bir üzüm.
Vallahi sevdim.
Çekici bir üzüm bu e, misket. Diğerlerine göre.
Tamam, bunu bir şey yapalım o zaman. Bundan bir tane ayıralım.
Roz tabii ki de.
Rose.
Roz.
Rose. Aslen Denizli bölgesinin bir üzüm cinsi ama ana vatanı orası ama yani bu, bu bölgedeki Çalkarası bağlarından daha aromatik, daha tatlı biçimli.
Beğendin mi? Canım, hep beni çekiyorsun, sen şarapları çek.
Evet, beğendim. Şarapları çekiyorum.
Beni niye çekiyorsun?
Ay.
Tamam, bunu da ayıralım mı?
Ay sarhoş olmaya başladım galiba ondan.
Tamam, karadut.
Buyurun.
Benim sabit.
Tamam. O zaman Blight size
Yeşil elma.
Bu neydi?
Yeşil elma.
Elma.
Yok, elma da istemiyorum.
tel bardakları, şarap bardakları oluyor.
Ondan da bir tane alalım. O ne kadar?
Abi bu, bu beş yüz lira. Şu ürün iki yüz elli abi.
Hı hı.
Bu ürün oradaki seriden, bunu da nakitte dört yüz lira yapacağız. Öyle söyledik. Bu da iki yüz elli. Bu da iki yüz elli. Bunu da iki tane iki yüz elli sayarız.
Hı hı.
Ve e, altıncısı da iki, dört, altı olmuş olur. Bir tanesinin parasını ödemez.
Derin pazarlık var.
Yani buradaki vereceğim fiyat yüksek fiyattan bir tanesi olur.
Orada derin pazarlık var. Derin pazarlık.
Kesinlikle öküz gözü olan.
Evet.
iki yıl geride ama o iki bin on beş, bu iki bin on sekiz. Yani üç yıl geride. O sekiz senelik, bu beş senelik bir ürün ama bence Boğazkeresi daha iyi. Onu da alabilirsin. Boğaz, şey, öküz gözü daha iyi. iki bin on sekiz yılı e, üzümlerinden, hasatından falan diye mutlaka belirtmesi lazım.
Hı hı. Bunu mu alıyorsun?
Karar verdin mi?
Bence.
Bunu da buraya koyduk.
Burası söylüyorum abi.
Evet aşkım.
beş yüz.
Şaraplarımızı aldık burada bakalım. Nerede şaraplarımız? Evet, şurada. Bakalım beğenirsek devamı gelecek.